Şimdi Murat Ağırel dün Tuzla Spor'un bu fahiş fiyatla satışını şey yaptı. Tuzla Spor'dan yine yalınla, yalanlama geldi. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan e, Futbol Federasyonu yine bu iş yoktur diyor. Ama bir yandan Murat Ağırel'in söylediği belgelere baktığın zaman e, bilet de yok. Tam böyle şey sazan sarmalı. Bilet nerede? Passolig'te. Passolig'e gidiyorsun. Bilet nerede? Yok. Nasıl yok? E vardı Tuzla Spor'da. Tuzla Spor'a gidiyorsun, Passolig'e git diyor. Passolig'e gidiyorsun, Tuzla Spor'a git diyor. Tam o hikaye yani şeyde. Hatta bu Keçiören Tuzla Spor maçının görüntüleri var. Ya artık diyorum ya yani Rasim Ozan ya da Ahmet Çakar olmaya gerek yok ya da Sinan Bey olmaya gerek yok. Bakıyorsun mesela adam futbol Keçiören Tuzla Spor maçında Tuzla Spor gol kaçırıyor son dakikada. Keçiören Sporlu oyuncu üzülüyor. <laughs> Ya ay Allah kaçırdı falan. Zaten topu bırakıyor, gitmiyor. Yani hani bir futbol dehası olmanıza gerek yok. Ya böyle iş olur mu diyorsun ya? Bu kadar yani hani şey olur da maçı satarlar da biraz akıllıca yapar. Kaleci gitmiş mesela ileride oynuyor <laughs> gol yemek için artık yani şey de değil hani <laughs> nasıl diyeyim hani ya bu kadar da şey olur mu ya? Diyorlar ki nasıl olsa Futbol Federasyonu iplemiyor kardeşim. O, o, o da bizden. Hakemler bir şey demiyor ya. Hakem der ki ya bir dakika burada bir tuhaflık var. Bu futbola benzemiyor bunların oynadığı bu arkadaşların der. Yok ama. Ya da mesela bakıyorsun Murat diyor ki ya diyor yüz otuz tane futbolcu alıp satıyorlar diyor. Dünyanın hiçbir kulübünde bu kadar alım satım yok diyor. Bu kadar futbolcuyu alıyorlar, satıyorlar. Dört maça bir teknik direktör düşüyor kağıt üzerinde. Ama adamların üç tane seyircisi var. Bir semtten bir semte seyircisini götüremiyor, paramız yok diye ağlıyorlar. Ben gerçekten hani bunları görünce dehşete düşüyorum. Bekliyorum bakalım şeyin, gözüm Ali Yerlikaya'nın şeyde, e, Ali Yerlikaya'nın Twitter hesabında. Biliyorsunuz İçişleri Bakanı e, ardı ardına operasyon düzenliyor. En son olarak da e, yasa dışı bahise geçit yok diye on ilde sibergöz operasyonu başlatmış. Ee, ve de onun tweetini attı. Sanırım bu videoları Profesör Doktor Ergün Yolcu hazırlıyor. Kendisi hazırlatıyor yani. Kendisi hazırlamıyor da çünkü arka sokaklar gibi bir prodüksiyon olmaya başladı ya. Bir de Ali Yerlikaya hesabını çok şey kullanıyor. E, efektif kullanıyor sosyal medya hesabını. Yani şurada şu operasyon oldu, burada bu operasyon oldu. Ee, ve de hem tweette bilgi veriyor. Diyor ki siber suçlarla şeyin içinde siber göz operasyonuyla operasyon yaptık diyor. Ee, yasa dışı bahis, suçtan kaynaklanan mal varlığı ve şey için kırk üç şüpheliyi gözaltına aldık diyor. üç nokta altı milyar lira işlem hacmi bulunan bir şeyi çökerttik diyor.
Bence spektrumunu biraz daha genişletmesi lazım Ali Bey'in. Tamam abiciğim, şunlar şu bunlar diyorum ya, bunlar çok böyle toplumun önce toplumun algısını şey yapan bir şey. Şu anda biliyoruz ki artık en azından algı ters yüz oldu. Düne kadar neydi? Türkiye abiciğim dünyanın her yerinden uyuşturucu kaçakçılarının kaçtığı, Türkiye'ye geldiği, yaşadığı, elini kolunu sallayarak dolaştığı, işte bir şekilde adamını bulduğu, yolunu soktuğu ve şey yaptığı bir ülke imajı vardı. O yüzden gri listeye girdik. Yani kara para aklanan, şey yapan dünyadaki ekonomi şeylerinde. Şimdi oradan çıkartmaya çalışıyor. Bir yandan Mehmet Şimşek, bir yandan Ali Yerlikaya, değil mi? Bunlar beraber çalışıyorlar aslında. Yani Ali Yerlikaya'nın yaptığı her operasyon Mehmet Şimşek'in eline, e, işine geliyor. Avustralya'nın çete lideri dört yıldır Türkiye'de otel açmış. Artık yani adam ne, sosyal medya hesabından o da paylaşımlar yapmaya başlamış. Kırmızı bültenle aranan isim. Şimdi ama en azından biliyoruz ki e, iç işleri çalışıyor. Şu anda yoğunluğu yeraltı dünyasına vermiş durumda. Yani iki üç konuda çok şeyler ama mesela şu spor dünyasında olan biten. Spor dünyası, spor sadece spor değil, magazin sadece magazin değil. Influencer dediğimiz bu insanların yatacak yeri yok bir kısmını yani. Ama kafalarına göre alanı bol bulmuşlar, bir tane yalan uydurmuşlar, kağıttan şeyler kurulmuş, şatolar kurulmuş. O şatolarda bize bir yalanı anlatıp duruyorlar. Bu da bir nevi zehir. Yani belki uyuşturucu gibi direkt seni şey yapmıyor ama bu da bir nevi zehir. Toplumu böyle zehirliyorsun işte. Toplumun şeylerini bozuyorsun, ayarlarını. Ne okuyacaksın kardeşim ya? Git influencer ol. Ne çalışacaksın? Influencer ol. Neyi yatırım yapacaksın? Git kozmetik işine gir. Çok para var. Ve sanal bahis var, boş ver. Bunun bir başka versiyonu da borsada yaşanıyor. yedi buçuk milyon insan olmuş borsada. Geçen gün biriyle konuşuyorum. Dört tane kağıdım var benim de borsada dedi. Dedim ki neye göre aldın sen dedim. İşte bir arkadaşımdan duydum dedi. Dedim süper, şahane yani. Şahane kafa yani. İçişleri ve hazine düzeldi. Şimdi yargı var Cüneyt Bey. Mehmet Öztekin kardeşimiz. Chat'ten söylüyor. Yargıda da her şey o kadar ayyuka çıkmış durumda ki yani. Hani dün bir yargı mensubuyla sohbet ettim. Dedim ki ya sen şimdi hep adliyelere gidip geliyorsun. Gerçekten bu kadar mı dedim ben. Hani biz şimdi gitmiyoruz ancak işte bir dava açacağız. Biz birini dava açacağız o zaman. Bir de her gün gidip gidiyorsun. Ya dedi toplu bir şey olduğunu söyleyemeyiz dedi. Yani herkes yapmıyor dedi. Ama yapan da var dedi. Ve yapan da biliniyor dedi yani. Kimin yaptığını da adliyeye girdiğinde biliyorsun dedi. Avukatlar biliyor dedi. Şey biliyor dedi. Şimdi ben de şöyle düşündüm tabii, naif bir insanım ya, Norveç'te yaşadığım için Oslo'da.
Dedim ki ya herhalde bunu şimdi ben biliyorum. Sıradan bir yargı mensubu bana bunu söylüyor. Herhalde Adalet Bakanlığı da biliyordur, duymuştur bir yerden yani çünkü. Mesela bizim şirketle ilgili bir şey olsa, mesela Kenan bana haber atlatsa haberim olur yani. Derim ki ya tamam almış yeni bir ifadeyi. Bizim ilgilendirdiği için. Ya da ne bileyim Merve şimdi montajda mı, kurguda mı, ne oldu? Bilirim yani hani. Ama herkesin bildiği bir şey. Bakalım bu algıyı nasıl... De orada da dedim ya daha önce. Bu algı çok tehlikeli. Çünkü bu algı en, en çok kimi vuruyor? Orada rüşvet almayan, namusuyla çalışan, inançlı hakim savcıyı vuruyor. Bir numaralı mağdur bu onlar biliyor musun? Çünkü yanındaki bunu yap, yapıyor, aleni bir şekilde yapıyor. Birbirlerini şikayet ediyorlar. Savcılar şey veriyor falan. En büyük mağduru orada işini namuslu yapan o, yani sarılacağımız, öpeceğimiz yargıç, hakim. Onun ne günahı var? Adam diyor ki bu ülke beni eğitti. Ben bir hakim savcı olarak buraya geleceğim. Ne münasebet birisinden para alacağım, bilmem ne yapacağım. Ben burada oturuyorum. Yarın gittiğim zaman çocuklarımın yüzüne bakmak istiyorum. Ha keşke biraz daha maaşlarımız iyi olsun. Daha iyi olurdu ama ben burada bu işimi şerefimle yapıyorum. Şimdi mesela dün bir tane görüntü yayınlandı. Bir tane kaymakam. Nerenin kaymakamı? Gitmiş restorana arkadaşlarıyla. Yemiş, içmiş, döner yemiş, bilmem ne yemiş. Çayını içmiş, tatlısını yemiş. Çıkmış. Demiş ki şey ben parasını vermiyorum, beğenmedim. Geri göndermemiş, yemiş bu arada. O görüntüyü getirsenize. Restoran sahibi de o görüntüleri şey yapmış, diyor ki yani sen kaymakam olabilirsin. Hani yemezsin onu da anlarım. Beğenmezsin onu da anlarım. Ama yemişsin. Bitirmişsin. Tatlını da yemişsin. E ben beğenmedim, parasını vermiyorum. Ne, ne kadar ayıp ya. Soruşturma başlatmışlar şimdi. Müfettiş yollamışlar.